Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Survival'ın ikinci bölümüne devam ediyoruz. Bu ev yoktu biliyorsunuz. Ben gene arkadaşlar bu evle yaşayacağım artık. Bu evi yaptım arkadaşlar. Bu evi de geliştireceğiz bugün arkadaşlar. Kendime hemen dandik eşyalar koydum şöyle. Ee, evet arkadaşlar, e, bilmiyorum. Bir yer buldum, dünya oluşturdum. Bok gibi kapımız var yani. Bok gibi kapı seçiyoruz arkadaşlar. Ee, çok özür dilerim küfür ettiğim için, neyse. Derze girdik arkadaşlar. Bunu her fakir yapar. Bugün arkadaşlar biraz kendimizi toparlayacağız. Ee, biraz kendimizi toparlayacağız. Dandik eve bak abicim ya. Bu ne ya? Dur dur dur, bizi görmesin. Domuz yemiyoruz. No no no, domuz yemeyiz arkadaşlar. Günah domuz. İnek kesmek zorundayız. Bugün arkadaşlar biraz kendimi dandik balta alayım. Dandik balta, dandik kılıç. Gel bakayım buraya, dandik balta, dandik kılıç. Bekleyin, şunları ayarlayayım hemen. Dandik kılıç burada, dandik balta burada. Bir, iki, üç. Gel lan buraya. Kaçma. Yemeğim yok benim. Git ya. Üf. Neyse. Ekmek var. Biz güç adam, güçlü adam olduğumuz için ekmekle besleniyoruz. Bugün kendime tahtadan yeni güzel ev yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hiçbir yer bilmiyorum arkadaşlar. Her yer çok karışık. Artık arkadaşlar bunun üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi gelmesini istiyorum. Bu video arkadaşlar toplamda beş like gelirse gelecek. beş like. Hatta beş like değil arkadaşlar. on like, hatta on like demeyeyim ya. on like atmazsınız. Atar mısınız? Ben size güveniyorum, atarsınız. on like gelirse arkadaşlar üçüncüsü gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Daha işte var. on üç tane şu an odun topladık. Dandik evi düzeltelim arkadaşlar. Dandik evleri hiç sevmem. Şu eve bak abi. Bu evi görse fakir bile iğrenç ve ben zenginim der bana. Yalan söyler yani. Lan ev dandiğin de dandiği arkadaşlar ya. Allah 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 Allah. Şimdi mağarada geziyorum arkadaşlar. Mağaradan taş maş toplayacağız. Dandik bir evimiz var. Biraz odun toplayacağım arkadaşlar. Odundan sonra da mağaralara ineceğiz. Üçüncü bölümde de elmas çağına geçelim artık. Demirimiz yok elimizde. Kömür yok kömür. Evet. Şimdi arkadaşlar yirmi dört tane odun topladı. Şimdi bunları bırakacak. Neden bırakıyorsun? Daha topla da. Çalış diyeyim arkadaşlar. Ama şimdi arkadaşlar biz madene gideceğiz. Çok da hemen çıkmamız lazım. Bir işim var. Hmm, bum. Dandik kapı. Çekil dandik kapı.
Bana koy dandikleri. Kılınç kalsın. Yanıma bir tane dandik kazma alayım. Yardımcı kazmayı da yanıma alayım. Ne olur ne olur. Dandik kazmalarla iniyoruz arkadaşlar. Aha buradan iniyoruz. İnşallah kaybolmayız. Hadi gidiyoruz. Bir müddet sonra arkadaşlar toprak gidecek. Evet. Gitti. Dandik kazmayla biraz taş toplayalım. Aa durun durun durun. Meşale almayı unuttum arkadaşlar. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Hile yaptım anlarsınız siz. O yüzden hemen meşale alayım dedim. Video durdurup kaçıyorsun dersiniz ya. Dandik meşalelerimiz var ya. Altı tane alayım. Bana işte bakın hile yapmamak için dandik meşale aldım. Akşam olursa vallahi rahmetli oluruz arkadaşlar. Akşam. Aa nereye geldik? Aa tamam. Şimdi arkadaşlar karanlık falan olursa hemen meşalelerimizle dandik meşaleyle. Aa demir. Demir cinime demir. De demir mi o? Aha. Aldım. Arkadaşlar ne kadar şanslı bir insanız biliyor musunuz? Meşale koy bir tane dandik meşale. Tamam gidiyoruz biz. Cowboy cowboy. Aa demir demir arkadaşlar. Dandıktan demir çıktı ya, Minecraft'ın iyi adamlarındayız. Ekmek çarpsın ben koymadım demirleri. Dinime Kur'an'ıma. Hop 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 hop. Bir elmas çıksa arkadaşlar yuh derim yani. Lan demir geçme. Numara çok karanlık oluyor, önümü göremiyorum. Biraz taş toplayacağım. Üçüncü madenlerine inmeye çalışacağım. Bir meşale daha attık. Meşaleler atıyoruz. Şöyle geldik, şöyle de gidiyoruz. Aç geldik, aç gidiyoruz. Biraz aşağı mı insek acaba arkadaşlar? Ne dersiniz? Hemen bir meşale koydum. Yok bir şey, hadi inelim. Meşalemi harcamak istemiyorum. Lan ne yapayım? Hemen inelim. Meşale sen oradan alacağım haberin olsun. Bir mağaraya düşersek akıllı vallahi olmaz. Bence bir şey yok ya bu mağarada, pek bir şey çıkmaz. Neyse gidelim hadi. Bayağı bir yeter arkadaşlar, bak topladığımız.
Çünkü arkadaşlar çok da hemen gitmemiz lazım. Şimdi biz nasıl buradan çıkacağız? Aldığımız taşları harcım harcım edeceğiz. Mecburuz. Meşaleleri al. Beleş bulmadık biz onları. Beleş bulmadık biz onları. Bir meşale daha vardı burada. Nerede? Çalmayın. Sonramış. Gel buraya meşalem. Gidiyoruz. Ah bir tane koy. Hı. Nereden geldik lan biz? Gel meşalem gidiyoruz. Yolumuzu buldum. Bir. Aman. Bir, iki, üç, dört, beş. Ben çıkamıyorum. Bir diğer bölümde arkadaşlar elmas yerine geçeceğiz. Şimdi bugün arkadaşlar kendimizi biraz geliştirelim. Lol. Niye beta'da oynamıyorsun diyorsun? Beta'da oynarız arkadaşlar bugün. Bir gün ama bir gün. İlk önce durun lan. Çekilin lan. Fırın bir tane. He. Bir tane fırın aldık. Dandik fırın. Fırını şöyle koyalım arkadaşlar. Bir şey pişirmeye. Bir şey yok mu lan hiç? Taşa bu mu gelir? Demire ne gelir? Demire de bir şey gelmiyor. Demiri burada ısıtıp iron yapabiliriz. Ne dandik? Ne dandik? Ne dandik? Bizde arkadaşlar iki tane balta var. Biraz odun alalım. on dört odun. Yürü odunlar. Odun yürü odun yürü odun. Odunları verdim arkadaşlar. Şu an bana demir verecekler böyle. Sopa da yapacağım arkadaşlar. Allah biz sopa yapmayı unuttuk. Bize şöyle. Lan ne oldu? Odunları çevirelim. Biraz sopa yapayım arkadaşlar. Tamamdır Mahmut. Dandikten bir şeyimiz oldu ama bir şey olmaz. Dandik gidiyoruz. Dandik geldik. Dandik gidiyoruz. Oo, bir tane demir. Bir tane demir mi çıktı? Demir daha vereceksin bana. Yürü yürü yürü. Bir demir daha var hakkım. Neyse arkadaşlar o pişsin onun içinde. Bakın pişiyor. Göstereyim mi size bakın. Pişiyor, yanıyor. Yan orada bizi yakma. Yakma bizi. Ben biraz gezeceğim, sen orada piş. Gezelim arkadaşlar. Gezelim biraz.
Gece olmadan bakalım ne var etrafta. Orada ev var lan. Lan dinime var arkadaşlar. Ben dinime ben yapmadım. Oha orada ev var arkadaşlar. Lan köy bulduk lan. Lan. Köy bulduk, köy bulduk. Köy bulduk. La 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 la. Köy bulduk. Evin içi sıfır beleş. İnir lan köylü. Ay Allah satarsın. Sus lan hadi Allah. Neyse arkadaşlar. Bakın buna çalmak denmez. Yüzüme ağlamayın, ağlamayın, yüzümün dibinde ağlamayın lan. Çalmak denmez buna. Biz bunları alıyoruz. Hakkımız. Biz bunları çok büyüttük köylüler. Büyürse geri geleceğim ben. Bak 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 hemen çalıyorlar. Siz zeki köylü müsünüz he? Allah akşam oluyor. Allah akşam oluyor. Geliyor bizim Mahmutlar arkadaşlar. Siz hangi köylüsünüz lan? Şuraya bak, biz çok bana bıraktın. Güçlü adamlarız ha. Allah adamı düzeltme arkadaşlar. Benim açım vallahi arkadaşlar. Şunları da alayım mı? Şunları bütün şunları da alayım arkadaşlar. Ne oldu lan sizin? Ne ulan sen? Hadi hadi. Tavuk seni yemek istiyorum. Yeme lan bana yeme. Sen söyledim lan yine. Lan gel lan buraya. Aa bitti. Aa öldü tavuk. Üzüldüm ya neyse. Gidelim evimize. Ev nerede lan? Bizim anne eve benziyor. Ev arkadaşlar. Lan ben nereye gelmişim arkadaşlar? Adamlık evimiz oradaymış. Kalsın. Eve kaçın arkadaşlar. Eve kapat lan kapanıyor. Tamam uyuyayım arkadaşlar. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Oğlum arkadaşlar on saniye olur, on bir dakikada olur arkadaşlar. Yanıyorlar mı? Yanıyor musunuz? Allah. Pislik creeper. Acıktım. Acımdan öleceğim şimdi. Creeper bizi görmesin. Yemek alalım ha. Aa patates de almış. Patates yiyelim. Patates, patates.
Yani patates bir dakikada yapıyor. Yani bir dakikada kaç tane yiyor arkadaşlar. Bir de büyük olduğu için ekmek çok yeniliyor arkadaşlar. Yani ekmek büyük olduğu, büyük olduğu için arkadaşlar güzel oluyor. Neredesin kardeş? Nereye gittin? Korku, korkmuyorum senden, gel buraya. Al çıktım lan üstüne. altmış iki tane var lan arkadaşlar. Şimdi bir tavuk çiftliği de ayarlayacağız, merak etmeyin. Aa, at! Çok güzel bir ata benziyor. Aha orada arkadaşlar. Sen yer misin bunu? Sen ne yersin? Saman yersin değil mi? Kim saman yer lan? Geliyorum arkadaşlar. Aa, inek geldi arkadaşlar. Sen saman yer misin? Aa, bir ineğimiz bir şeyimiz oldu. Gelin gelin. Al bakayım bir tane. Al bakayım bir tane. Gel bakayım. Gelin bakayım. Evimiz dandik olabilir ama yaşayacağız, tamam mı? Kavga etmeyin, gelin.
Size saman vereceğim ben. Gelin.
Dandik karabal arkadaşlar orada geziyor, biz görürüz Allah'ım. Siz orada takılın, geleceğim ben. Dandik karabal. Gel lan buraya dandik. Gel lan buraya, patlama. Gel lan buraya, patlama. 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 Aa, Allah patlıyor patlıyor. Patlıyor patlıyor arkadaşlar, patladı. Lan patladı patladı gitti. Aa patladı, kesin patladı. Aa patladı arkadaşlar. Evlatlarım gelin. Gelin evlatlarım, gel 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 evladım, gel evladım.
İkiniz de benimsiniz lan.
Eve sığar mısınız? Gelin eve. Gelin evin içine. Gel gel gel. Siz de sığmıyorsunuz lan. Size ne yapak? Yürüyün iki dakika gezin, ben size şuraya bir ev yapayım, bir yer yapayım. Çek kafanı. Çek kafanı vur diye dayak yersin. Çek. Bir kapı yapacağım. Şuraya doldurmuyorum. Yakın odamızı da size ayarlayacağız zaten. Odun yığın ya. Ya ne kadar büyük yapabiliriz? Şuna bakacağız. Açalım da. Bir.
İki, dört.
Şundan yukarıda olsun yap. Ah be, sonunda be.
Hemen bir kapı yapalım arkadaşlar. Hemen bir tane kapı. Lan alın bu dandik kapı sizin olsun. Benim olmasın. Benim bir tane üç tane kapım var. Alın dandik kapı. Alın lan dandik kapı. Şimdi siz gidin öyle gidin. Bakın bir daha benim yüzümü bulacak mısınız? Bunlara bir yer yapacağız. Gelin lan. Gelin gelin gelin. Git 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 sığarsın tamam. Lan teker teker gelin lan. Geç. Sırasından geç. Sırasından geçin. Sırasından gel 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 gel. Gelin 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 geçin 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 geçin. Geçin lan. Gelin gelin. Gelmeyin lan dibime.
Kapatın. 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 İşte bu kadar.
Alın orada siz benimsiniz ikiniz artık. Sizi
Çıkartacağım bir şekilde.
size yuva da yapacağım.
Dandik bir yeriniz var.
Size yuva yapacağım. O kadar beklediniz. Alın. Alın. Alın.
Yiyin. Size yuva da yapacağım. Ama şimdi
Burada kalın. Senin adın ne olsun? Benekli olsun. Abin değil. Sev beni. Ben yemek verdim ben. Sev beni. Seveceksin beni. Ben sana yemek verdim. Sev lan beni. Babacığım. Seveceksin oğlum. Ben sana yemek verdim. Lan ben sana yemek verdim lan. Ha doğru lan, ben ne yapacağım? Alıştım.
atım. Atım sana yararımız yok. Benekle. Kahverengi benek sana yararımız yok. Sana süremeyiz o yüzden. O yüzden şunu kırıp hemen kaçmamız lazım buna.
Allah Ekber. Küçük inek. Lan ne var?
Ben kaçma. Ben kaçma. Küçük inek kaçma. Küçük inek. Küçük inek kaçıyordu. Küçük inek tam. Küçük inek kaçma. Siz burada yaşayın oğlum. Hadi. Evet. Abi bir tane daha inek. Aa tavuk. Gel lan buraya. Aa yazık mı oldu sana? Oo, şeker kamışları. Bunlar şeker yapıp pasta yiyeceğiz. Güzel.
Bim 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 bim. Olsun, özel günün adını unuttum lan. Neyse. Gel bakayım buraya inek. Ne? Samanımız kalmamış mı? Aa. Neyse. Domuz yemiyoruz, günah arkadaşlar. Yani domuz yemeyiz de. Ama oyunda kesenler olur, ben kesmiyorum. Köylüler, akşam olmadan bana yemeğinizi içeceğinizi verin. Ha, gizemli eve gidelim. Gizemli ev diyorum ya. Bir tane ev var, gidelim. O ev çok güzel. Çekilin lan. Çekilin oğlum. Çekilin sizi öldürürüm lan. Gizemli ev nerede? Para veren ev nerede? Nerede para veren ev? Nerede? Bekleyin. Susun. <clears throat> Boğazım kırıldı sizin yüzünüzden. Defolun. Defolun karşıma işte burada. Bakın arkadaşlar, bu evin içinden eşyalar çıkıyor. İşte. İşte ekmek çıktı, elma çıktı, işte bu kadar. Allah'ım nerede bize? İşte artık demirci. Demirci olduk. Allah. Balı severim. Köyü yakalım arkadaşlar. Allah, köy yanıyor. Yanıyor. Köy yanıyor. İmdat. Şaka şaka. Yanmasın. Köy bize lazım. Bakın hepsini ben sıraladım arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Ana bundan da toplamışım. Toplayın toplayın, aferin. Arkadaşlar şimdi üçüncü bölümde arkadaşlar gerçeği olacak. Beta'yı oynayacağız arkadaşlar. Ben gene arkadaşlar bu dünyayı açarım. Beta'yı oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Üçüncü bölüm için on like atın. Hatta beş like atın arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Bye.